Kazakistan'da Batil Toytarıs iki bin yirmi üç stratejik askeri tatbikatı düzenlendi. Tatbikatı izleyen Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, modern savaş yöntem ve tekniklerinin yaygınlaştığını belirterek silahlı kuvvetlerimiz her türlü zorluğa hazır olmalı dedi.
Kazakistan'da sekiz bin askerin katılımıyla stratejik askeri tatbikat düzenlendi. Batil Toytarıs iki bin yirmi üç adı verilen tatbikatı yerinde izleyen Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, ülkesinin jeopolitik konumu için bu tür askeri tatbikatların önemini vurguladı. Savunma sistemlerinde yaşanan hızlı değişimlere dikkati çekti. Tokayev, modern savaş yöntem ve teknikleri, özellikle de hibrit savaş türleri yaygınlaşıyor. Saldırılar yalnızca askeri değil, aynı zamanda enformasyon, psikolojik, siyasi, ekonomik ve diğer türden de olabilir. Bu nedenle Kazakistan Silahlı Kuvvetleri her türlü zorluğa hazır olmalı ifadesini kullandı. Ordunun yüksek teknolojiye sahip silahlarla donatılması gerektiğini kaydeden Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, zırhlı araçlar, insansız hava araçları, modern hafif silahların hepsini ülkemizde üretebiliriz ve üretmeliyiz dedi.